Günaydın.
Günaydın.
<laughs>
Şu anda Barcelona'dayız. Sabah saat.
7.
Bu vlog Barcelona Münih seyahatimizin vlogu olacak. Kaç kilometremiz var?
Çok kilometremiz var.
Herhalde bir 15-16 saat sürecek galiba molalarla, belki daha bile uzun.
1500 kilometre falan var aşağı yukarı. Daha fazla. Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Gün doğuyor. Buralara sis çökmüş. Yola çıkalı 1 saat 15 dakika falan oldu. Güneş doğdu artık.
Denizden uzaklaşıyoruz. Fransa sınırına gelmek üzereyiz. Karşımız full dağ. O dağları aşıp karasal iklime kendimizi bırakacağız. Karın, yağmurun harman olduğu yerimize, köyümüze geri döneceğiz.
Evet. Mabadımız donacak birazdan.
Kedilerin seni ısıtır eve gidince
Ama önce bir karnımızı doyuralım da. Şu dağları aşacağız ve daha nice dağlar aşılacak.
ve daha nice dağlara. Ceyda'nın dağ gördüğünde her zaman söylediği Haluk Levent'in
Dağlar, dağlar, geceleri senin için kim ağlar?
aşırı detay.
Böyle coşkulu ama yani. Ben gece dağ gördüm mü çok korkuyorum, Yiğit bilir. Planımız yok ha. Yol çok uzun ve yol üstünde çok güzel yerler elbet vardır. Bu coğrafyada var çünkü. Böyle yolda giderken bakacağız. Aa şuradan girelim bir şuraya bakalım falan şeklinde. Böyle biraz dolana dolana.
Planımızın olmamasına alışmıştır insanlar <laughs> artık ya.
Neyse bir kahvaltıcı bulayım da oradan devam edelim. Bakın karlı dağlar o gelmeye başladı. Daha İspanya'dayız biz ya. Bir dur, bir durun yani. Yiğit burası Bask mı?
Burası Bask değil abi.
Yani orası Bask mı şu karlı?
Burası da Bask.
İspanya'nın kuzeyi tamamen Bask bölgesi olarak geçmiyor mu?
Kuzeyinin belli bir kısmı Bask bölgesi olarak geçiyor. Biz İspanya'nın en güneyindeyiz zaten. Yani şurası İspanya'nın kuzeyi ise biraz <laughs> hüzünlüdür İspanya için diye düşünüyorum.
Aa biz İspanya'nın en güneyinde miyiz?
En güneyinde değiliz. En güneyi herhalde Cebeli Tarık Boğazı'nın kuzey tarafı oluyor.
Tamam.
Biz onun biraz daha kuzeydoğusunda gibi kalıyoruz şu anda.
Ben sana pek inanamadım. Ben bir haritaya bakacağım.
Hadi bir bak bakalım.
<laughs> Fransız karlı dağlarıymış burası. Hiç Bask'la falan alakası yokmuş. Bu arada Fransa'ya girdik. Sınır kapısı, polis, molis hiçbir şey yoktu. Dümdüz geçtik yani sınırdan. İlk hedefimiz bir benzinlik bulup bir şeyler atıştırmak.
Biraz da kahve alırız.
365 kilometre sonra sağa döneceğiz. Çok iyi.
Bütün Fransa'yı boydan boya geçeceğiz.
Montpellier diye bir şehirden geçeceğiz. Güneyde. Belki orada son son bu senenin bir denizini görürüz. Cenevre'den falan geçeceğiz. Fışkıye var orada. Kocaman fışkıye.
Fışkiye medeniyettir be kardeşim.
<laughs> Bir de yanında dinozor. İnsan Fransa'da benzinliğe girerken bile ulan bir kruvasan yenmez mi diyor. Tabii Yiğit'in hiç umurunda değil çünkü asla kruvasan seven bir insan olmadın sen. Yani kruvasan arayan bir insan olmadın.
Aramam evet yani hamurdur tabii ki yeriz yani.
Bu beni gerçekten şaşırtıyor yani. Her türlü hamuru Deliler gibi seven bir insan olarak Yiğit'in kruvasana olan bu mesafeli <laughs> yaklaşımı. Çünkü sonuçta yani sen bir tepsi böreğin bir oturuşta yiyebilen bir insansın. Tamam, börekle kruvasanı asla bir tutmuyorum.
Böyle böyle gittik be Ceyda. Çıktık galiba <laughs> benzinlik.
Hayatım, çıktım benzinlikten. Niye böyle yaptın? Kurban oldum.
Yok ya, böyle gösteriyor yolu işte.
Ara yola girdi Yiğit. Benzin içinden geçti. Ya bir benzinliği bir otobana niye bu kadar uzak yaparsın be kardeşim yani.
Köye geldik ya. Benzinlik abinin köyüymüş burası. Buraya gelen demiş köyümü de görsün.
Aa, burada vallahi bir şeyler var.
Yok be, yoktur ya. Ben yanlış girmişimdir.
Bunlar soğuk ya. Zaten hava soğuk. Bir de dolaptan sandviç mi alacağız? Bunlar hiç ümit vermiyor. Ne diyorsun?
Evet. Zerre heyecanlandırmadı yani.
İçerisi nasıl kokuyordu biliyor musunuz? Hiç temizlenmemiş kafe paspası bilir misiniz? Böyle o kadar gri olmuştur ki yani böyle siyaha yakın bir gri. Belki de dersiniz o paspas zaten başından beri hep bu renkti.
Bir arabanın yanına park etmiştim. <laughs> Karşıya geçmiş.
Aa, çıkıp karşına gitmiş adam.
<laughs>
Neden ki?
Deli herhalde.
Aa, çok garip. Rahatsız mı oldu acaba yanına park ettiğimiz için?
Bununla ilgili nasıl bir rahatsızlığın olabilir?
Her şey olabilir. Ne yiyecektik Fransa'ya gelince? Tabii ki croissant. Başka hiçbir şey bulamadık. Bakın burada ne var? Yanına oturduk rahatsız etmeden.
Fransa'da Fransız gibi kahvaltı ediyorum. İspanya'da İspanyol gibi kahvaltı ediyorum.
İspanya'da nasıl kahvaltı ediyorsun mesela?
İspanyol gibi. <laughs> Empanadas diyorum.
<laughs> Tuvaletin yarısını kapatmışlar hepsini temizlemek için. Sizde de öyle miydi?
Yok ya, bizde hepsi açık. Nasıl olsa temizlemiyorlardır herhalde.
<laughs> O da olabilir.
Hepsini açık bırakmışlar ya.
Şerit çekmişler Yiğit araya, yarısını kullanamıyorsun.
<laughs>
Çok da takmamak lazım.
Tabii canım.
Çok da şey yapmayacağım.
Bağışıklığımız güçleniyor, öyle düşünelim.
Haydi devam edelim o zaman.
Hadi devam. Montpellier'in girişindeyiz şu anda.
Bir şey gördük yolda. Bunu size göstermemiz lazım. Şunlara bakın. Bak bak şurada duruyorlar ayakta. Ay çok güzeller. Allah tornam bizim. Flamingo gördük arkadaşlar.
Bunların çok al bir tarafı yok ama biraz böyle bunların rengi açılmış.
En son flamingoyu ne zaman gördüğünü hatırlıyor musun?
Yani zamanını hatırlamıyorum ama Balıkesir tarafında bir yerde görmüştüm, onu hatırlıyorum.
Ayvalık'ta, Ayvalık.
Ayvalık mıydı?
Ve balayındaydık zamanında aslında hatırlayabilirsin.
<laughs> Balayımız mıydı o? Ben daha yakın bir tarih zannediyordum ya.
Evet, o bizim... Yok ya, bizim balayımızdı.
Hadi ya, o bayağı olmuş o zaman.
Aynen.
<laughs> Bahardan yaza geçiyormuşuz gibi bir his oldu bende ama tam tersi yani.
Maalesef tam tersi.
Tersi yönünde oldu.
Birazdan çok hızlı bir şekilde kışa geçeceğiz. Martı sesi geliyor. Ay inanılmaz sakin bir yer burası.
Şuradan bakalım mı biraz?
Olur.
İspanyolcaya benzemeyen bir Fransızca duyulur oldu artık.
Uzaklaştık artık Katalan.
Katalonya'dan.
Millet suyun içinde yürüyor en azından.
Aa evet. Denizin içinde koşuyorlar mı gerçekten onlar?
Su soğuktur be <laughs> sanki.
Soğuktur ya. Bunlar sörfçü galiba Yiğit. Ay vallahi koşuyorlar ya. Bunlar bayağı sporcu Yiğit. Aşırı kaslılar yani.
Sporcu oldukları bir gerçek, bir çıtır deliler de anladığım kadarıyla. Aralığın 15'i 16'sı.
Kendine gel.
Kaçıysa yani, ben montla duruyorum. El kadar çocuğu bak koşturuyorlar.
Aa nasıl koşuyor ya. Bak bu gaza geldi. Aferin sana çocuğum.
Peki sorularla geliyorum.
Hadi bakalım geliyor. Kaç paraya ne yaparım?
Kaç para versem?
<laughs>
<laughs> En uçtaki ev yöresinden buraya kadar koşacaksın. Sonra bir de geri koşacaksın bir turda. Suyun içinden işte bu da elemanların yaptığı gibi suyun içindesin.
Şu 500 liraya koşarım.
Bana şey geldi, raiç. Ucuz geldi yani.
Sen kaça koşarsın?
Ben herhalde 4 taneli bir şey isterim ya. Şu soğukta soyunayım, çıbıldak gezeyim, ayaklarım ıslansın.
Gerçekten mi?
Hem kumun hem suyun içinde koşarak kendimi zorlayayım falan.
E bir de cırcır olacağım.
Bir de cırcır olurum. Dolayısıyla yani 4 taneleri zorlayacak bir teklifle gelinmesini tercih ederim. 1000'e koşarım, hiç şikayet etmem.
<laughs> Bak nasıl yükseldi hemen. Keşke 500 demeden önce senin fiyatını alsaydım.
750'ye şey derim böyle. Ulan 1000 desem kabul ederler miydi <laughs> acaba derim ya.
<laughs> Aynen benim dediğim gibi.
<laughs>
Yelkenler o tarafta.
Evet. Biz de oraya doğru gideceğiz herhalde.
Hadi gidelim.
Deniz kıyısında yürümenin tadını aldık. Güneş sırtımızdan vuruyor şu an.
Evet.
Çiçek gibi ısınıyoruz.
Hatıramızı da aldık.
Evet.
İşte burada.
Güneşin ısıtması korkunç bir şey bence. Bizim bir 5-10 yıla bir deniz kenarına çöreklenmemiz lazım artık. Kemikleri ısıta ısıta artık. Ege Akdeniz kıyısında her yer olur ya.
Kısmet be. Maison de la Mer. Bu ne demek biliyor musun?
Ya. Deniz sezonu evet.
Deniz evi demek. Maison ev demek.
Sezon diye düşündüm ben.
Bu arada ben baktım 20 dakika daha kullanıp sana vereceğim. 2 saat benim limitim. Daha fazla yapamam.
Limit all.
Keşke hiç kullanmasam, hep Yiğit kullansa.
Kışın yaşlı amca ve teyzeler lokasyonu gibi olmuş biraz burası.
Evet.
Kemiğimizi ısıtalım ekibi burada.
Bu ne kadar çirkin bir şey.
Duysa üzülür ama.
Önünde söyledim, duymuştur herhalde.
Evet, kapalıymış. <laughs>
Şuna binecektik. Niyetimiz buna binmekti. Kanal da burası zaten.
Kanalda burası, evet.
Sert kış şartları sebebiyle teleferik kapanmış.
Kule ne pahalı? Havaalanı olmasın orada, bak asansör çıkıyor tepesine.
Havaalanı.
<laughs> Evet.
Şu tam olarak şurada, şehrin ortasında.
Tabii. Pırpır uçak. Pırpır uçak iner.
Merdiven olduğu için diyorsun.
Yok be, şeye benziyor işte. Kuleler oluyor ya havaalanında. İletişim kulesi, ne kulesi onun?
Ama
Şehrin merkezi o tarafta mı acaba? Lafını böldüm ben size.
evet, orada bayağı bir kafe var. Doğuya doğru devam edersen kıyıdan Marsilya'ya geliyorsun. Oradan da İtalya. Karşı taraf biraz daha hareketli.
Hareketli bir yer galiba.
Şu ileride bir köprü var. Oradan geçeceğiz. Balık kokuyor her yer. Bir ekmek arası uskumru be. Oy, böyle midye. Midyeler.
Zor yani, onu alacağım da yiyeceğim de. Zehirlenirim korkusuyla bir, bir de temizleyeceğim üşengeçliğiyle iki, irite olurum.
Temizleyeceğim. Lezzetsiz olur.
Bir de lezzetsiz olurum. Beceremem abi.
Beceremeyiz. Hiç bizim...
Limon sıkıp yemeye çalışırım böyle.
Evet.
Şu balıklara bakın ya. Ben balık delisi. Bakar mısınız taptaze? Şunların gözlerine bakın Allah aşkına. Kıpkırmızı, capcanlı. Bak Almanya'da en çok özendiğim şey şu ya.
Biz Montpellier'in merkezinde değiliz şu anda. Biz Balıkçı Köyü'nün merkezindeyiz.
Öyle mi? Ha.
En artık şeyin böyle ucunda, denize sıfır bir yerde. Orta Avrupa şehri görmekte artık bir şey bulamıyorum yani ben.
Bir nehir geçiyor ortasından. Bir tane kalesi var.
Kilise var. İşte nehrin kenarında 2-3 tane park var üst üste.
Kilise var.
Bir alışveriş caddesi. Tamam işte.
Kötü yemek iyi bira.
İyi şarap da kesin bence. Unlu mamul.
Un, <laughs> şey, hamur işleri evet.
Ekmek hatta genelde yani. Hamur işi. Kahve.
Fransız deniz kenarı deneyimimiz de ilk olabilir.
Fransa sahillerine ilk inişimiz bu. Onu da Aralık'ta tercih ettik. Böyle bir çiftiz.
Evet. <laughs> Böyle bir delikanlıyız. Burada yaşlı nüfus fazla.
Plaj.
Hep arkalarında kalıyoruz.
Üç kol kola girmiş yazık. Ya baksana.
He.
Çok tatlı.
Kol kola yürüyüp yan yana.
İşte o kadar MF dinlersen başına bunlar <laughs> gelir.
<laughs> Ya.
Üç kişiler.
Martılar çılgın atıyor ha.
Balıkçı köyünde martı dediğin semir. Ne kadar semirmiş bak bak. Buranın tavuk döneri iyi olur.
Hayatım İzmit'te değiliz.
İzmit'te tavuk döner martıdan yapılır ama bunu herkes bilir. Hatta bunun haberi falan da çıktı en son. Belsa Plaza'nın üstünde millet martı avlıyormuş sabah erken saatlerde diye.
Martıyı bulmak tavuktan daha zor değil mi ya?
Ağ atıyorlar. Çatıya seriyorlarmış simitleri. Üstüne ağ atıyorlarmış hayvanların. Tavuk pahalı, martı bedava. O tavuk dönerin lezzetini bir daha hiçbir yerde bulamadım ben. Demek ki martı severmiş. Çok gurme bir tavır bence. Mesela Avrupa'ya çıkıyorsun, işte kaz eti yedim, ördek eti yedim, av hayvanı bilmem ne eti, geyik eti, ceylan eti neyse. Ben martı eti yedim desem kimse demez ki aa evet ya ben de yemiştim iyiydi.
Le diyor Fransızca olsa gerek.
<laughs> Lö diyorsa Fransızca.
<laughs> Evet.
Şehir için
Önümüzdeki çetin kış şartları için buradan bir şey mi alsam diyorum. Sonra vazgeçiyorum.
bunlar çetin kış şartı mı görmüş de ona göre bir ürün tasarlamış olsunlar. Adam şortla geziyor.
Bunlar da kendi... Rahatsız oldum müzikten değil mi?
Kafamda patladı, kendimi duymuyorum. İç sesimi duymuyorum ya.
<laughs> Yiğit Bey çok merak etti. O kuleye gidip bakmamız lazım. Belki de orası deniz feneri gibi bir şeydir. Ha?
Deniz kıyısında değil sadece.
Ha hemen de kuleye çıkmışız ya burası. Bence bu deniz feneri. Ben öyle olduğunu düşünüyorum. Bakın böyle bir yer.
Öbür tarafı denizse bunun deniz feneri olma ihtimali var.
Yiğit senin bir telefonun var galiba.
Var.
Google'a girebiliyor musun? Bir man.
Deniz feneri bak. Bravo.
Bunun herhalde üst katına çıkıp denize bakıyorsun.
Hadi çıkalım gel be.
Açık alandan çıkacağız galiba Yiğit. Biz bana sen söyle.
Evet.
Allah'ım sen yardımcı ol. Ay bir korktum ben. Çok yükseğe çıkacağız. Ay midem bulandı Yiğit.
Ne ara midem bulandı ya?
Ay çok kötü Yiğit. Çok yüksek.
E kızım bunun için çıktık ya.
Ama asansördeyiz.
Bak. E neyle çıkacağız?
Ay dursun girelim içeri. <laughs> Biraz korktum. Manzara böyle arkadaşlar. Burası restoran bu arada 11. kat ama böyle 3 euro verip üste çıkıp panoramik manzaraya da bakabiliyorsunuz. Sonsuz bir Akdeniz. Şu ufuk çizgisinde hiçbir şey yok.
Yani dümdüz baktığında en yakın kara parçası karşına çıkacak olan Tunus, Cezayir falan yani Afrika karşısı.
Afrika. Gerçekten mi? Acaba yapay mı o çiçekler?
Ne yapayım?
<laughs> Ya of. Burası neymiş? Kağıttan çiçek yapıyor galiba.
Boncuktan <laughs> kuş yapıyorlar.
Boncuktan kuş yapıp pencereye konduruyormuş. Buralar masmavi ama geliyor gelmekte olan. Şöyle Le Comptoir Pepet diye bir yer var. 4.6 349 euro.
Bayılırım Pepete.
Ne sattıklarını tam olarak anlamadım. Ekmek parçaları görüyorum.
Ayak kokulu peynir görüyorum.
Bazı tatlılar görüyorum. Bana şurası makul gözükmüştü ama burger, murger, sandviç, tatlı her şey var. Olur ya, buradan bize bir şeyler çıkar.
Sandviç mandviç de olur.
Ay bagetlere bakın. Güzel duruyorlar.
Cappuccino istedin ha? Sıkma portakal var istiyorsan bak.
Ha tamam, o zaman sıkma portakal alalım.
Yes please. Thank you.
Hadi yiyelim. Ben oturuyorum. Kadın Yiğit'i salmadı. Ne oldu anlamadım. Tam parayı ödüyordu. Ben de gideyim oturayım dedim. Hala gelmedi. Fena değil ya yol için. 2 sandviç, 2 portakal suyu, bir ekler. Ekler bonus oldu.
Bonus. Tabii ki. Yolda tatlı yenir.
Bak bulutlar iyice yaklaştı. Artık yola çıkmanın vakti geldi.
Bulutlara ve kötü havaya doğru gideceğiz zaten.
Evet.
Yolda bir hazırlık olur.
Bu ponçiğin adı Alfred. Yol boyunca bütün kafelere ve dükkanlara girdi.
Sahibini bırakıp dükkanlara girip çıkıyor, pastanelere girip çıkıyor, bir bakıyor.
Bütün pastanelere, <laughs> restoranlara giriyor. <laughs> Güvercin girdi de pastanenin içine.
Esnafa selam veren bir köpek. Bir tane değil, iki tane güvercin çapraz koşuyor, çıkmaya çalışıyor hayvan, cam kapı çarpıyor, panik oluyor.
<laughs>
Ben daha çok panik oluyorum.
Sensörlü kapı var. Kapanıyor yani. Hayvan içeride kalıyor.
Ayarlayamıyor tabii. Nereden bilsin hayvan sensörlü kapıyı?
Millet böyle kapıyı açıyor çıksınlar falan diye. Bu montu niye giymiyor biliyor musunuz? Ben size söyleyeyim. Üşümüyorum pozu yapıp beni ikna etmeye çalışıyor o montu giydirmek için.
<laughs> Pozu değil, üşümüyor. Ya git buradan. <laughs> Yiyeceğim mi? Vereyim mi?
Ya seni yerim yerim. Ben o montu şimdi giyersem yol bitene kadar o montu bana hep giydireceksin. Teklifim şu. Buradan taze balık alıp Almanya'ya götürsek ya.
12 saatte taze balık diye bir şey kalır mı hayat?
Aa balıklar bitmiş.
Balıklar gitmiş.
Oha balıklar bitmiş. Balıkçılar gitmiş. Ya benim böyle bir planım vardı ya.
De.
Başından beri kurguluyordum ben bunu. Dönerken Yiğit'i ikna ederim diyordum.
Hayır, sanki bir şeyin olması için benim ikna edilmeye ihtiyacım varmış gibi davranıyorsun. <laughs> Karar verirsin ve yaparsın yani. Ben ne diyeceğim? Hayır balık asla.
Sen hiçbir şeye hayır demiyorsun ama manipülatif özelliklerin çok yüksek ya senin.
Şeyde vardı ya.
İstemediğin şeyi yaptırmama konusunda iyisin. İstediğin şeyi de yaptırma konusunda ama hiç hissettirmeden, uzun zamana yayarak.
İyi bir şey söylüyormuş gibi yapıp kötü bir şey söylemen çok tatlı.
Bazen ama şey duymak istiyorum yani senden, net bir hayır.
Duydun işte, sallamadın.
Ve dedim ki ben seni ikna edecektim dedim.
İşte tam demek ki net bir hayırın kimseye bir faydası yok. Ha, burada hangimiz manipülatif oluyor?
Bugünkü tipimi beğeniyorum. Bugün kendimi genç ve fresh hissediyorum. <laughs> Saçlarıma bak.
Fresh mi?
Suyu alır mısın çantandan çıkardıysan?
Çantam nerede benim?
Aa, çantan nerede?
Mekanda.
Çabuk. Nasıl yaşandı böyle bir şey ya? Ha?
Yaşlanıyoruz ya. Bak sana o kadar bir önceki videoda bok attım attım unutuyor ediyor diye başıma geldi.
Kafamız da çalışmıyor. Niye arabayla gitmiyorsak?
Unuttuğum çantamı bulmaya gidiyoruz şu anda. İnşallah yerindedir de.
Şuraya geldiğimizde pırıl pırıldı hava. Şimdiki haline bak.
Ben gidiyorum.
Şurada durayım mı hemen?
Tamam dur işte.
Buyurun. Telefonunu al.
Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Çantamı buldum.
Şimdi seninle dalga geçebilirim işte.
Şimdi benimle gönül rahatlığıyla dalga geçilebilir. Çantayı içeri almışlar.
Ha, korumuşlar mı?
Korumaya almışlar o yola tekrar çıkıyoruz. 10 saat gözüküyor.
Yola.
Saat 1. Olur be, başlayan her şey bitiyor Ceyda, ne yapacaksın?
Ya öyle deme ya.
Yolda biter yani.
Ben biraz uyudum.
Biraz mı? Bütün benim sürüşüm boyunca uyudu.
Uykusuzdum biraz. Uykusuz uykusuz araba mı kullansaydım? Ay, çok...
Benzinimiz bitiyor. Benzin almaya geldik.
Hadi Yiğit Başkan al benzinimizi.
Al, hadi alıyoruz.
Kendimiz ödeyecekmişiz. Burada benzin istasyonu marketi yok. Koyduğun kadarını çek çek. Doldur. Kaç euro koyacağız?
100 koyarım helalinden. Güzel koktu be.
Bu ne gürültü ya? 2 saattir koyduğu benzine bak, 20 litre koydu. Doldur be meyhaneci.
Tam yüzde durdurma challenge.
Bakalım yüzde durdurabilecek misin? <gasps> Hayır, artık geri dönüşü de yok. Senin daha bir 20 dakikan daha, 25 dakikan daha var.
<laughs> Tamam hadi bırak beni. <laughs>
<laughs> Darlandım ha. Ha bir de bir şey alıyorum. Aşkım çok fazla birlikte vakit geçirdik. Ben çok sıkıldım senden. Çok
Bunu söyleyemezsin bu şekilde.
<laughs> söylenir.
Bu şekilde söyleyemezsin.
Dürüst ilişkilerde böyle <laughs> söyle al bunu. Çok küçük alanlarda çok bir aradayız yani. Çok haklıyım ve çok sağlıklı bir şey söylüyorum ben.
Evet bence.
Dün var yemin ediyorum bir yarım saat bir saat ayrı takıldık ya Barcelona çarşıda. Çok rahatladım yani.
Tamam.
Sonra özledim, yazdım sana. Erken kararıyor, o yüzden son son yolda gördüğümüz bir yere girelim dedik. Böyle resimlerinden gördüğümüz kadarıyla kayaların üzerinde evler yapılmış böyle küçük bir yerde. Çok da tatlı, böyle doğanın içine girdik. Aa, orada kocaman bir viyadük var, görüyor musun solda? Çok tatlı gözüküyor.
Aa, o. Cool bir yermiş kız burası.
Evet. Şunlar ne kadar güzel gözüküyor. Su kemeri değil mi bu?
Su kemeriymiş. Evet.
Aqueduct denmiyor mu buna?
Evet.
Burada yolda tabela gördük. Kahverengi turistik yerleri kahverengi tabelayla gösteriyorlar ya. Öyle arattık. Aa dedik burası neymiş? Öyle bulduk.
İki dağın arası, iki Dağın arası. Bu dağın arasını göreceksin şimdi bak. Yok maşallah.
Evet. Bir şeyler diyor.
Komutan Logar İngilizce konuşuyorlar. Üstüme heybet atılıyor.
Evet, dağa doğru gidiyor olmak biraz garip. Park ettik arabamızı. Yürüyoruz. Birkaç dakikalık bir yürüyüş gösteriyor. Burası bayağı bir köy yani, Fransız köyü. Havada soba, odun kokusu var.
Dağa doğru gidiyoruz.
Ay, odun kokusu çok güzel.
Her videoda Karadenizliliğinin hakkını veriyorsun. Odun yansın, soba, dağ olsun, bayır olsun.
Gerçekten öyle. Buraya gelirken dağı böyle arabadan çektim ya. İçim coştu biliyor musun?
İçin kalktı değil mi? Tabii.
Böyle çok mutlu oldum yani. Şimdi bu dağın dibinde deniz yok ya. O bana çok garip hissettiriyor.
<laughs>
Aa, burada ateş yakmışlar. Christmas falan kafası herhalde. Buraya turist falan çok gelmiyordur herhalde. Yerlisi takılıyordur burada.
Fransa'nın her yerine çok turist geliyordur hayatım ya.
Öyle mi diyorsun?
Uf, tövbeler olsun.
Çok güzel gözüküyor.
Görüntü.
Gerçekten çok güzel gözüküyor.
Amerikalıların Avrupa deyince aklına ilk Paris geliyor ya.
Evet.
Dolayısıyla çılgınca buraya geliniyordur yani.
Merdivenlerden iniyoruz. Şurada Yiğit kapının arkasında suyu gördü.
<laughs> Gözlüklü Şahin ama.
Şahin gözleriyle.
Yalnız dağın eteklerine geldiğimizi hissediyoruz.
Soğuktan hissediyor musun? Oğlum çok güzel burası. Bunu biz fotoğrafla, videoyla anlatamayız.
Ne oldu? 200 kilometre önce suda koşuluyordu. Hadi. Hadi buyurun ya.
<laughs> Ay çok güzel be. Ay donuyorum. Gel senle manzaraya karşı şöyle bir videomuz olsun. Seninle çekiliyorum şu an. İyi ki durmuşuz burada.
Evet. Yağmur geliyor ufak ufak.
Evet, artık yola gidelim. Artık zaten bence bir yerde durmayız. Yavaş yavaş.
Yani bir akşam yemeğine herhalde. Bir çıtır daha <laughs> sıcak bir iklimde gelmek güzel olurdu.
Keşke biraz daha sıcak.
Kısa bir dokunuş böyle yarım saatlik bir Onen Royan turu oldu ama manzaralar güzel.
Bizi şaşırttı ve mutlu etti. Nereden nereye diyebilir miyiz? 2 saat yol geldim. Düştüğümüz duruma bakın. Karlar içindeyiz. Bak şimdi saçmalama. <laughs> Yapamadı da. <laughs> Kıyamaz da. Bakalım 2 saatte Yiğit Bey'e gitsin. 2 saat sonra bakalım nasıl bir iklimde bulacağız kendimizi. Yani daha iyisini de bulamayız zaten de artık.
Kar olmasa olabilir.
Kar olmaz. Münih'te kar olmaz. Yok galiba şu an bak.
Yok mu?
Evet. Son molamız diyelim mi buna?
İnşallah.
4 saatimiz kaldı. Şurada bir şeyler gördüm. Bir dakika, dikkatim dağıldı. Mozaik kek. Bizim toplam yolculuğumuz 18 saat sürecek. Bunu hiç hesapladın mı sen?
Yani konuştuk bunları ama.
18 saat sürdü yolumuz. Gece biraz ölü gibi geldik eve ve hemen uyuduk.
Biraz mı?
<laughs> Saat 2 gibi falan vardık. Paylaşa paylaşa geldik işte yani.
7.30'da yola çıktık. 2'de evdeydik.
Evet.
17.30-18 saat.
Bizi bitirdi gerçekten.
Sabah uyanınca da kapanış videosu çekmediğimizi fark ettik. Yolculuğumuz böyleydi. 1500 kilometre geldik. Yolda böyle bir iki durakta durduk. Görmediğimiz yerler gördük. Size de gösterdik. Beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Abone olun, zile basın. Yeni videolarımızdan haberdar olun. Haftada 3 kez video yayınlıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Hoşçakalın.
Görüşürüz.